Sibel Hanım, biz öyle kimseye pabuç bırakmayız. Öyle bizim setimizden hanım bir sanatçıyı alıp gitmek biraz sıkar yani. Ama tabii Yiğit Kılıç'la aranızda hususi bir durum varsa o başka.
Bakın Yılmaz Bey, işiniz aksadığı için gerçekten kusura bakmayın. Ama özel hayatım beni ilgilendirir. Annem daha fazla gerilmesin diye geldim buraya ama size hesap vermek zorunda değilim.
Sibel Hanım, bu adamla aranızda nasıl bir ilişki olduğunu bilelim ki ona göre davranalım. İlişkinizin mahiyetini o yüzden soruyorum. Sizi kimden koruyacağımızı bilelim yani.
İlişkin falan yok.
Peki. Madem bizimle çalışıyorsunuz artık, o zaman sizi korumak da bana düşer. Öyle dış kapının mandalı gelip de setimizden oyuncu falan alamaz. Dilerseniz yarın sabah sizi aldıralım. Çekimleri de benim nezaretimde yaparsınız. Böylece kimseden korkmanıza da gerek kalmaz.
İyi. Güvenliğimi sağlayacaksanız neden olmasın?
Seve seve.
İyi akşamlar Yılmaz Bey.
Sibel Hanım, bu benim kartım. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Teşekkürler Yılmaz Bey.
Oğlum, Sibel Hanım çıkıyor, takip edin. Kapısına da iki tane sağlam adam bırakın. Yarın sabah da alıp gelin. Bana bak, sakın rahatsız etmeyin ha. Kapımıza zonta dikmiş demesinler. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi koçum.
Sağ ol.
Geçmiş olsun. İyi akşamlar. Evet, ne yapıyoruz?
Sen pansiyona dönüyorsun. Bizden haber bekle, tamam mı? Hadi.
Siz ne yapacaksınız peki?
Gül'ü bulacağım.
Eğer Elif'i Kübra'ya Gül verdiyse o çoktan kaybolmuştur bile.
Bak birader, ben Gül'ün girdiği her deliği biliyorum, tamam mı? Hadi.
Bana haber ver Yiğit.
Sen, sen kaçabildiğin kadar uzağa kaç. Çünkü bu iş bittiğinde sıra sana gelecek, ona göre.
Neden Gül? Neden? Neden böyle bir şey yaptın?
Yaptım. Yaptım çünkü. Benim de elimden oğlumu aldılar. Yani bilmiyorum nerededir. Nefes alıyor mu hala <laughs> bilmiyorum. Sen anlıyor musun ha? Anlamıyorsun, anlamıyorsun. Anlamıyorsun bunu ancak annem bunu anlar.
Bak Gül, bana nerede olduklarını söyleyeceksin. Yoksa seni burada gebertirim, anladın mı? Neredeler?
Nasıl konuşturacaksın beni sen? En fazla ölür giderim.
Bir daha seni bu kaldırımlarda görmeyeceğim, tamam mı? Çünkü görürsem seni öldürmekten daha beter yaparım. Anladın mı beni?
Anladım.
Şakir.
Buyurun Yiğit Bey.
Al götür şunu. Yanından da ayrılma, yoksa hıncımı senden çıkarırım, hadi.
Merak etmeyin Yiğit Bey. Buyurun Gül Hanım.
Bırak, yürürüm ben.
Hastaneleri, taksi duraklarını arayacağız. Fotoğraf gösterip soracağız, başka çare yok.
Fotoğraf.
Telefonumda istemediğin kadar var.
İyi fikir.
Arkadaşlar bugün saat on altıda hastane önünde yirmi beş yaşlarında bebekli bir bayan alan var mı? Fotoğrafı paylaştım, bakılsın.
Ben bu resimdeki bayanı alıp otogara bıraktım.
Pardon. Hocam, e, neredesin? Biz hemen senin yanına gelelim.
Yoldayım. Beş dakikaya duraktayım.
Peki sen emin misin? Yanında bebeği var mıydı?
Evet eminim, kesin bu. Heyecanlı bir hali vardı. Dikkatimi çekmişti.
Sağ ol.
Bir dakika, siz bu bayanın nesi oluyorsunuz?
Çocuğun babası. Ya birader sen nereye bıraktın bunları?
Şeyde, Ataşehir'deki otobüs terminalinde.
Eyvallah.
Sağ ol hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.